Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeşil mercimekli türlüyle karşınıza geliyorum. Patatesli, havuçlu mükemmel bir yemek olan bu tarifimiz hem pratik hem de çok lezzetli. Şifasını da söylememe gerek yok sanırım. Şöyle göstereyim. Tadına da bayılacaksınız eminim. İlk yapmamız gereken tenceremizin içine iki üç yemek kaşığı kadar ister sıvı yağ isterseniz zeytinyağı ekleyerek başlıyoruz. Ben önceden yeşil mercimeğimi haşladım, kara suyunu süzdüm ve bir kenara bıraktım. Bir adet kuru soğanımızı küçük küçük yemeklik olarak doğruyoruz ve sıvı yağımızın ya da zeytinyağımızın içine, üzerine ekleyerek arada karıştırarak kavuruyoruz. Ben bir su bardağı yeşil mercimek kullandım. Siz isterseniz daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz. Şu şekilde arada karıştıralım ve biraz kavrulduktan sonra ben iki adet havucumu bu şekilde doğradım. Soğanlarımızın üzerine havuçlarımızı bu şekilde koyalım ve iki üç dakika kadar arada bir bir yemek kaşığı kadar domates salçasını tenceremize ekliyorum ve karıştırarak salçamın da biraz kavrulmasını sağlayacağım. iki adet patatesimizi küp küp doğrayarak bir kenara hazırlayalım. Ve şimdi patateslerimizi ekliyorum. Patateslerimizi de arada bir karıştırarak beş dakika kadar tenceremizde bu şekilde pişmelerini sağlayalım. Ve artık yeşil mercimeğimizi tenceremize koyabiliriz.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Şu şekilde bir iki dakikada yeşil mercimekle bütün harcımızı biraz kavrulmalarını, pişmelerini sağlayalım. Ve ben tam iki buçuk su bardağı sıcak su ekledim. Tuzumuzu da pul biberimizi de ekleyelim. Ve artık suyumuzu ekleyerek kısık ateşte yemeğimizin pişmesini sağlayalım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Ve yemeğimiz kaynıyor. Görüntüsü bile iştah açıcı oldu. Her zaman dediğim gibi pratik tariflerle karşınıza gelmeye çalışıyorum. Ben hem çalışıp hem de bu şekilde sizlere videolar çekip yardımcı olmak istiyorum. Ben önceden yeşil mercimeğimi haşlayıp buzluğuma koyuyorum ve canımız çorba, pilav ya da yemek istediğimizde hemen pişirip yiyoruz. Siz de eğer böyle yapıyorsanız ya da yapmıyorsanız dediğim gibi yaparsanız eminim daha pratik olacaktır. Artık yemeğimiz pişti, altını kapatabiliriz. beş on dakika dinlendikten sonra servis yapabiliriz.
Umarım beğenirsiniz ve afiyetle yersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.